Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte paparaya giriş yapamıyorum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Papara giriş menüsündeki şifremi unuttum seçeneğini tıklayarak kayıtlı elektronik posta adresinizi yazıp elektronik posta adresinize gönderilen şifre oluşturma linkini kullanarak yeni şifre belirleyebilir ve giriş sorunundan bu şekilde kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.